Şu an Antalya acayip bir şekilde yağmur yağıyor. Hayat şu an burada durdu. Saat 4, 4, şu an saat 4. Yağmur çok şiddetli bir şekilde yağıyor. Size şu an şöyle göstereyim. Oo, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, çok şiddetli bir şekilde dolu yağıyor şu an. Şu an şarampoldeyiz. Çok çok acayip oldu Antalya şu an. Aman Allah'ım. İnanamıyorum gerçekten. Çok şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor şu an. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Her yer su altında kaldı. Şu an çok şiddetli bir yağmur yağıyor dolu şeklinde. Gerçekten hayat durdu yani.